Birinci ayrım Bilgi Yayınevi Çocuk Kitapları Hüseyin YURTTAŞ Dağa Düşen Uçak. Seslendiren Kerem SÜPÜRGECİ. İkinci ayrım Dağa Düşen Uçak. Akşamdan sözleşmişlerdi. Keçi sürülerini bugün köyün doğu yanında uzanıp giden dağlara doğru süreceklerdi. Bir tepenin yamacında pınar başında buluşup sürülerini birbirine karıştıracaklardı. Gün doğmadan kalktılar. Keçilerin sağımı biter bitmez dağlara doğru yürüdüler. Sözleştikleri gibi çınar ağaçlarının yükseldiği o pınar başında buluştular. Hasan, "Merhaba Ali" dedi. "Nasılsın? İyi misin?" Ali, "Merhaba" dedi. "İyiyim. Ya sen nasılsın?" "Ben de iyiyim" dedi Hasan. Ali, "Sözleştiğimiz gibi bugün Sivritepe'ye çıkacağız değil mi?" diye sordu. "Evet" dedi Hasan. "Sivritepe'ye çıkacağız. Oradan öte yüze bakacağız. Öte yüzdeki köyleri, kasabaları, ovayı göreceğiz." "Gerçekten görünür mü?" dedi Ali. "Görünür tabii" dedi Hasan. "Uzaktaki köyler pek iyi seçilmez ama yakın köyler, kasabalar sanki uçaktan bakar gibi görünür." "Nereden biliyorsun öyle olduğunu?" diye sordu Ali. "Sen hiç uçağa binmedin ki." "Dayım anlattı" dedi Hasan. O gençliğinde keçileri sık sık Sivritepe taraflarına götürürmüş. Kimseler gitmediği için oralarda hayvanlar karınlarını daha iyi doyururmuş. İşte Sivritepe'den bakınca aşağıda kimi yerler kuş bakışı görünürmüş. İyi, bugün biz de çıkacağız Sivritepe'ye. Evet, oradan öte yüzü göreceğiz. Göreceğiz. Keçiler pınar başındaki havuzdan sularını içtiler. Onlar da bu arada azıklarını çıkarıp yediler. Köpekleri Karabaş ve Alaca'ya da birer parça ekmek verdiler. Sonra keçileri yamaça sürdüler. Keçiler bu tepelerde bol bol yiyecek buluyorlardı. Bunun için her biri bir yana dağılıyordu. Hasan ile Ali sıra ile onları çevirip topluyorlardı. Bırakıverseler dağılıp gideceklerdi. Kendi aralarında güzel bir iş bölümü yapmışlardı. Sürünün iki yanında ayrı ayrı durarak bütün keçileri kolayca izleyebiliyorlardı. Fundalıklarla kaplı bir tepeye geldiklerinde keçilerin büyük bir iştahla otlara, çalılara saldırdıklarını gördüler. O ara yeniden bir araya geldiler. Hasan, öğleden önce Sivritepe'ye varsak iyi olacak dedi. Çünkü bunun bir de dönüşü var. Keçiler oraya kadar doyacaklar. Sonra dönüşte sürüp götürmek gerek. Bu kez ağıla aç dönerler. Yine yayarak, otlatarak dönmemiz gerek. Evet dedi Ali. Hiç zorlamayalım. Giderken de acele etmeyelim. Gelirken de. O zaman keçiler otlaya otlaya gidip gelmiş olurlar. Ağıla tok dönerler. Yazık, çocuğun oğlakları var. Onlar sütünü bekliyor. Bu sırada köpekleri Karabaş ile Alaca da yanlarına gelmişti. İkisi de kuyruk sallayıp duruyorlardı. Hasan, "Yine mi acıktınız?" dedi onlara. "Daha demin yediniz. Az geldi verdiğimiz ekmek" dedi. Ali de, belli ki yine acıkmışlar. Birer parça daha verelim. Azık torbasından çıkardıkları kepekli ekmeği ikiye bölüp köpeklere attılar. Köpekler kendilerine atılan ekmek parçalarını ağızlarına alıp biraz öteye çekildiler.
Çöküp yemeye başladılar. Hasan, Ali dedi, artık köpeklerimiz de bizim gibi arkadaş oldu. İlk zamanlar nasıldı biliyorsun. Birbirleriyle çatışıp dururlardı. Şimdi iyice dost oldular. Evet dedi Ali. Şimdi çok iyi anlaşıyorlar. Sanki biz olmasak iki sürüyü güdecek. Gerçekten öyle dedi. Hasan, geçen gün sen hastalandığında keçi gütmeye gelememiştin ya. İşte o gün hiç zorluk çekmedim. Çok yardımcı oluyor. Hem sürünün yanına kimseyi sokmuyorlar. Ali, eskiden dağlarda çok kurt çakal varmış dedi. Babam anlatıyor. Bir sarı köpekleri varmış o zaman. Kurdun çakalın sürüye yanaşacağını hemen anlarmış. Onların sürüsüne çakallar hiçbir zaman zarar veremezlermiş. Ama başkalarının sürülerinden birçok keçiyi, koyunu parçalarlarmış. Çakal şimdi de var dedi Hasan. Ama çok az. Sürüye saldırsalar bile bunlar parçalar onları. Köpekler ekmeklerini yemişler. Tokluğun keyfiyle uzanıp yatmışlardı. Bu sırada aşağıdaki patikadan bir tıkırtı geldi. Ali ile Hasan o yana baktılar. Kır bekçisi Mahmut amca geçiyordu. Atına binmiş kırları dolaşmaya çıkmıştı. Fundalıkta otlayan sürüye göz gezdirdi. Oturdukları yerde Hasan ile Ali'yi bir an göremedi. Atını durdurup etrafına bakındı. Sonunda onları görünce merhaba çocuklar dedi. Ne yapıyorsunuz bakalım? Hasan ile Ali'nin onlara cevap vermelerine fırsat kalmadı. Karabaş ile Alaca birden saldırıya geçtiler. Havlayarak Bekçi Mahmut amcaya doğru seyir ettiler. Hasan ile Ali köpeklerine bağırdılar. Karabaş, Alaca, gelin buraya. Hoşt, durun hele. Köpekler onların bu sertçe uyarılarını duydukları zaman hep dururlardı. Yine saldırıdan vazgeçtiler ama hırlayıp duruyorlardı. Kim olursa olsun bir yabancının sürüye yaklaşmasını istemedikleri belliydi. Hasan ile Ali onları susturup durduktan sonra Bekçi Mahmut amcaya cevaplama fırsatı buldular. İyiyiz Mahmut amca. Sen nasılsın? Nereye gidiyorsun böyle? Bugün bütün kırları, ormanları dolaşacağım dedi Mahmut amca. Benim de işim bu. Birçok kişi hayvanlarına gerektiği gibi sahip olmuyor. Böyle sizin gibi aklı başında çocuklar nerede? Hemen oyuna dalıveriyorlar. Sığırı, sıpası tarlalara doluşuyor. Ürünlere zarar veriyorlar. Atını sürdü. Patikadan saptı. Onların yanına doğru geliyordu. Bu kez köpekler yeniden saldıracak oldular. Hasan ile Ali onları engellediler. Bekçi Mahmut amca atından indi. Gelip iki küçük çobanın yanına oturdu. İkinizin sürüsü birleşince kocaman bir sürü oluyor dedi. Zor olmuyor mu bu kadar keçiyi gütmek? Hasan biraz zor oluyor dedi. Ama biz çok iyi arkadaşız. Akşama dek hiç sıkılmadan gidiyoruz keçileri. Ali söze girdi. İşleri paylaşıyoruz dedi. O zaman daha kolay oluyor Mahmut amca. Aferin dedi. Her zaman böyle yapın. Birlikten kuvvet doğar derler. Siz çok iyi çocuklarsınız. Kimseye zarar vermiyorsunuz. Bunun için sizden yana hiçbir şikayetim yok. Keçinizi hiç kimseye zarar vermeden güdüyorsunuz Hasan.
Başkalarına zarar verdikten sonra bizim sürümüz köyün en iyi sürüsü olsa yine yararı yok dedi. Ali, bunca dere tepe var dedi. Oralarda gidiyoruz keçilerimizi. Tarlalardan, bağlardan, bahçelerden uzak duruyoruz. Oralara yaklaşsak biz de zarar yaparız. Bu kadar keçi zapt edilir mi? Yeşil bahçeler görülünce. Gördükleri bağa, bahçeye, tarlaya bir anda doluşuverdiler dedi Mahmut amca. O zaman önlerine geçemezsiniz. Buralarda güzel güzel otlasınlar işte. Bekçi Mahmut amca bir süre iki küçük çobanla söyleşip dinlendikten sonra kalktı. Gitmek için izin istedi. Çok yer dolaşacağım evlatlar dedi. Sivritepe'nin öte yüzündeki köylerden bir inek kaçmış. Bulup bizim köye getirmişler. Onu da haber vereceğim. Kiminse gelip alsın. Sonra geri döneceğim. Haydi size iyi günler. İyi günler dedi ikisi birden. Bekçi Mahmut amca atını atladığı gibi yeniden yola koyuldu. Güzel bir atı vardı. Dere tepe demiyor, büyük bir kıvraklıkla yol alıyordu. Köpekler onun ardından yine saldıracak oldular ama küçük çobanlar onları susturdular. Mahmut amca gözden kayboluncaya kadar ardından baktılar. Ali, büyüyünce benim de böyle bir atım olsun isterim dedi. Hasan, ben de dedi. Üstüne bindin mi uçar gibi gitmeli. Ben doğru atları seviyorum dedi Ali. Renkleri çok hoşuma gidiyor. Ben de kır atları dedi Hasan. İkisi de dalıp gittiler. Belli ki kendilerinin birer at sahibi olduklarını düşünüyorlardı. Düşlerinde at sırtında uçup gidiyorlardı. Hasan aslında at filan bir şey değil dedi. Otomobil olacak. Ali, otomobil de bir şey değil dedi. En güzeli uçak. Hani televizyonda bir dizi vardı, ne güzeldi. Bir pilotun serüvenlerini anlatıyordu. Pilot uçağı ne güzel kullanıyordu. Bir kazada uçağın motorlarından biri durdu. Onca yolcuyu kimsenin burnu kanamadan havaalanına indirdi Hasan. O film dedi. Ama uçağı kurtarmak hiç de kolay değil. Hele motorları durunca olanaksız. Usta pilotlardan bazıları başarıyor bunu dedi Ali. Ama bazen de uçak ne yapsan düşüyor. Onun için uçak çok tehlikeli. Ona bakarsan diğer taşıtlar da tehlikeli dedi Hasan. Bir sürü kaza olup duruyor. Ali başını kaldırıp keçilere baktı. Epey uzaklaşmışlardı. Hemen fırladı. Hasan dedi, kalk kalk, keçiler nerelere varmış. Fırtına gibi koşup keçilere yetiştiler. Sağa sola sapan birkaç keçiyi toparladılar. Sürü yamaçları aşağı aşağı Sivritepe'ye yaklaşıyordu. Artık öğle olmak üzereydi. Sivritepe'ye yaklaştıkça ikisinin de içini birden sevinç kaplıyordu. Hasan değneğiyle Sivritepe'yi göstererek Ali dedi. Aşağılardan ne kadar yüksek görünüyor değil mi? Evet öyle dedi Ali. Ama yanına varınca kel bir tepe işte. Kel bir tepe dedi Hasan. Benim babamın kafası gibi. Baksana bomboş. Güldüler. Ali, tepenin üstü kayalarla kaplı galiba dedi. Ondan öyle görünüyor. Hasan, baksana öyle dedi. Kayalık.
Bir süre sonra Sivritepe'deydiler. Önce keçilerini bir gözden geçirdiler. Karabaş ile Alaca da sürünün çevresindeydiler. İkisi Sivritepe'nin en yüksek yerine çıktılar. Oraya tırmanıncaya kadar soluk soluğa kalmışlardı. Hasan tepedeki kayaların üstüne çıktı. Değneği havaya salladı, coşkuyla bağırdı. "Yaşasın! Sivritepe'ye çıktık işte." Ali de onun ardından kayaların tepesine tırmandı. "Vay be" diye bağırdı. "Ne kadar güzel yer! Her yer ayak altında." Çevreye bir göz gezdirdi. Tepeler, yamaçlar birbirini izleye izleye uzanıp gidiyorlardı. Sivritepe'nin bugüne kadar görmedikleri öbür yüzünde ise aşağılara doğru uzanan yamaçlardan sonra yemyeşil bir ova başlıyordu. Yamaçlara, ovaya köyler, kasabalar serpilmişti. Doğrusu doyulmaz bir manzaraydı Hasan. Hasan, "Sivritepe'nin öte yüzü ne kadar güzel" demişti. "Şu ovanın genişliğine bak, hem de yeşil" dedi Ali. "Bir sürü köy ve kasaba var. Bizim bu yüzde topraklar daha kıraç" dedi Hasan. "Bak bizim de yeşil görünüyor çevremiz ama ovanınki bir başka yeşil." Ali'nin aklına takılan bir şey vardı. "Hasan" dedi, "bizim bağlı olduğumuz ilçe ve il ne tarafta acaba? Şu görünenlerden biri olmasın?" "Değil" dedi Hasan. "Bunlar köyler ve kasabalarmış. Bizim ilimiz ve ilçemiz bu yanda. Bizim köyün batısında kalıyor." Keçiler Sivritepe'nin eteklerine yayılmışlardı. Karabaş ile Alaca da birer gölge bulup dinlenmeye çekilmişlerdi. Hasan ile Ali Sivritepe'den çevreyi doya doya gözlediler. Doğrusu manzara şaşılacak güzellikteydi. Sivritepe'nin ardındaki ova, ovadaki köyler, kasabalar, ovanın ötesinde uzanan mor dağlar. İkisinin de ilgisini çok çeken bir görünüşteydiler. Ali, "Gerçekten de her yer çok güzel görünüyor buradan" dedi Hasan. Hasan, "Sık sık çıkalım buraya" dedi. Ali de "Çıkalım" dedi. Keçiler iyice dağılmışlardı. İnip toplamaları gerekiyordu. Değneklerini alıp kayalardan aşağı inmeye başladılar. İkisi ayrı ayrı yönlerden keçileri sürüp ortada topluyorlardı. İşte tam bu sırada büyük bir gürültüyle donup kaldılar. Keçiler ürküp bir anda aynı yere toplanmıştı. Bu gökyüzündeki bir uçağın cayırtılı sesiydi. Başlarını kaldırdıklarında uçağın çok alçaktan hızla geçtiğini gördüler. Uçak bir anda Sivritepe'nin ardında kayboldu. Daha sonra patlamaya benzer bir ses duydular. İkisi birden tekrar Sivritepe'ye tırmanmaya başladılar. Soluk soluğa çıkarlarken Hasan, "Uçak düştü galiba" dedi. Ali, "Evet, bence de düştü" dedi. Sesi birden kesildi. Bir de patlama oldu sanki. Sivritepe'nin üzerine varıp da aşağıya baktıklarında gördüklerine inanamadılar. Uçak düşmüş yanıyordu. Uçar gibi bir aşağıya koştular. Çalıların, fundalıkların üzerinden atlayarak koşa koşa bir anda alevlerin yükseldiği yere geldiler. Burası açık bir alandı. Uçağın parçalanmış gövdesi burada yatıyordu. Bir an durup çevreye göz gezdirdiler Hasan. "Pilot atladı mı acaba?" dedi. Ali, "Belki atlamıştır. Burada kimse görünmüyor" dedi. "Yaralı falan olmasın, uçağın içinde de olabilir."
Sokulmayalım. Hafif hafif duman tütüyor. Bakarsın bir anda bir patlama olabilir. Yürü, belki pilot yaralıdır. Zaman yitirmeyelim. Uçağın parçalanıp uzanmış gövdesine doğru sokuldular. Uçağın birçok parçası o yana bu yana dağılmıştı. Hasan uçağın gövdesine doğru iyice sokuldu. Kimse görünmüyor dedi. Ali öbür tarafa dolandı. Hasan koş diye bağırdı. Burada biri var. Hasan uçağın öbür yanına doğru koştu. Gerçekten biri yerde yatıyordu. Giysilerinden bunun pilot olduğu anlaşılıyordu. Yanına yaklaşıp yere çöktüler. Dikkatle baktılar. Ölmüş mü yoksa dedi Ali. Nabzına bakalım dedi Hasan. Pilotun bileğini tuttu. Nabzı ağır ağır atıyordu. Yaşıyor diye bağırdı. Ne yapsa ki söylendi. Ali de nasıl kurtarırız onu? Bana kalırsa baygın dedi. Hasan başlığını çıkartalım dedi. Ali ona yardım etti. Pilotun başlığını çıkardılar. Göğsündeki düğmeleri açtılar. Adam ağır ağır soluyordu. Hasan omuzlarından sarsmaya başladı. Hey hey dedi. Ne diyeceğini bilemiyordu. Ali yanımızda su yok dedi. Olsa yüzünü serperdik. Belki kendine gelirdi. Burası da dağ başı dedi. Görünürde kimse yok. İkimiz taşıyabilsek çok iyi olacak. Hasan pilotu omuzlarından tutup tekrar sarstı. Bak kendine geliyor dedi Ali. Evet dedi Hasan. Pilot derin bir nefes aldı. Sonra biraz kendine gelir gibi oldu. Neredeyim ben diye sordu. Burası dağda bir yer dedi Hasan. Uçağınız düştü. Pilot kendini toplayıp doğrulmaya çalıştı. Acıyla yüzünü buruşturdu. Külçe gibiyim dedi. Her yanım acıyor. Ellerini vücudunda gezdirdi. Doğrulmak için çabalarken acıdan soluğu kesildi. Hasan ile Ali kollarından tutup kalkmasına yardımcı oldular. Güçlükle doğrulup oturdu. Dönüp paramparça olmuş uçağa baktı. Gözleri doldu. Erhan kurtuldu mu diye sordu acı bir sesle. Hasan ile Ali birbirlerine baktı. O kim diye sordular. Pilot, öğrencim dedi. Uçak kullanmayı öğretiyordum. Eğitim uçuşu yapıyorduk. Uçak birden arızalandı. Ona hemen atlamasını söyledim. Atladı mı diye sordu Hasan. Yoksa o da uçakta mıydı? Atladı dedi pilot. Ben uçağı kurtarmak için uğraştım ama motoru tekrar çalıştıramadım. Sonra da baktım ki artık atlamak için vakit çok geç, bir tepeye doğru hızla iniyordum. Tepenin kayalıklarını gördüğümü anımsıyorum. Evet dedi Ali, Sivri Tepe. Onun üstünden geçtiniz, biz oradaydık. Hasan, pilot amca dedi, siz yaralısınız. Arkadaşınız atladığına göre kurtulmuş olabilir. Hele bir kendinizi iyice yoklayın. Kalkabilirseniz gidelim. Haklısınız dedi pilot. Ama her yanım acı içinde, vuruk, ezik. Başka neyim var neyim yok bilmiyorum. Biz yardım edelim. Ayağa kalkmaya çalışın. Haydi öyleyse. Pilot kalkmaya davranınca Hasan ile Ali onun koltuklarını girdiler.
Pilot güçlükle ayağa kalkabildi ancak ayağın birini yere basamadı. Canı acıdığı için yüzünü buruşturdu. Hasan ile Ali'ye yaslandı. Ne yapacağız dedi. Sağ ayağım çok acıyor. Ayağını hafif hafif oynattı. Çıkık değil dedi. Kırık veya çatlak olabilir. Hasan, Sivritepe'ye çıkalım dedi. Oradan bizim köye gidelim. Buralarda hiç başka kimse yok mu dedi pilot. Yaz olduğu için herkes tarlalarda çalışıyor dediler birlikte. Daha da pek kimseler olmuyor. Acaba uçağın düştüğünü gören olmamış mıdır? Olabilir dedi Ali. Ama biz bir an önce Sivritepe'ye çıkalım. Hemen şurası zaten. Orada köye ulaşmaya çalışırız. Köyümüzde araba falan var mı? Sizi onlardan biriyle kasabadaki hastaneye göndeririz. Hasan ile Ali pilotun kollarını omuzlarına aldılar. Yürümesine yardım ederek Sivritepe'ye yöneldiler. Sivritepe de çok yakındı. Ancak pilot yaralı olduğundan oraya ulaşmaları kolay olmadı. Sivritepe'ye tekrar çıktıklarında Hasan, Ali dedi, var gücünle bağır, ıslık çal. Çevrede kimseler var mı? Yardım isteyelim Ali. Kimse yok mu? Hey, kimse yok mu? Yetişin, yaralı var diye bağırıyor. Sonra da iki parmağını ağzına sokup ıslık öttürüyordu. Bir yandan da yürüyüşlerini sürdürerek yol almaya çalışıyorlardı. Karabaş ile Alaca'da koşup gelmişlerdi. Bir ara Ali bağırıyordu ki bir yerden düdük sesi geldi. Durun dedi. Galiba bir düdük sesi duydum. Evet dedi pilot. Ben de duydum. Ali, Bekçi Mahmut amcadır o dedi. Hepsi kulak kesildiler. Yamaçlardan tekrar bir düdük sesi geldi. Ali bağırdı. Mahmut amca sen misin? Benim, benim diye ses geldi. Sivritepe'nin yanındayız. Yaralı var, yaralı, buraya gel. Mahmut amcanın atı da var dedi Hasan. Mahmut amca o patikayı izlerse bizi bulur. Pilot bir ayağını basabildiğinden çok zor yol alıyordu. Üstelik bu dik yamaçlardaki patikalarda kayıp aşağılara yuvarlanmak işten değildi. Bunun için daha dikkatli olmak zorundaydılar. Durup beklemeye başlamışlardı ki Bekçi Mahmut amca göründü. Atını dört nala sürerek geliyordu. Ali, keçiler darmadağın olmuş dedi. Hasan, toplarız dedi. O kolay iş. Bekçi Mahmut amca yaklaşırken ne oldu dedi. Hasan, uçak düştü dedi. Pilot amca yaralı. Mahmut amca onların yanına gelir gelmez atından atladı pilota. Geçmiş olsun dedi. Pilot, sağ olun, sağ olun dedi. Yüzü acıdan buruş buruş olmuştu. Nasılsınız, neyiniz var? Her yanım ağrıyor ama önemli değil dedi pilot. Sağ ayağımı basamıyorum. Ata bindirsek üstünde durabilecek misiniz? Beceririm herhalde dedi pilot. Dişimi sıkarım artık. Mahmut amca durun dedi. Şu düdüğü iyice öttürelim. Belki duyup gelen olur. Düdüğü uzun uzun öttürdü ama ses yoktu. Olması gerek dedi. Bu uçağın düştüğü kim bilir nerelerden görünmüştür. Ben şu tepenin ardındaydım. Bir gürültü duydum.
Ama bir uçağın alçaktan uçuş yaptığını sandım. Yine de tepeye çıktım. Sonra sizin sesinizi işittim. Hasan, en iyisi pilot amcayı ata bindirmek dedi. Öyle dedi Mahmut amca. Haydi durmayalım. Pilot doğrulurken koluna girdiler. Mahmut amca pilotun belinden tutup kucakladı. Hasan üzengiyi aşağı indirdi. Pilot sol ayağını üzengiye bastı. Ali atın gemini tuttu. Mahmut amca onu eğere oturttu. Ama pilot sağ ayağını öbür tarafa atamıyordu. Mahmut amca Hasan'a sen tut yardım et dedi. Ben öbür yana geçeyim. Hasan pilotun sol bacağından ve üzengiden tuttu. Bu arada at kıpırdandı. Pilot neredeyse düşecekti. Hasan sıkıca tuttu Ali ata. Dur dedi. Doğrudur bakalım. Bekçi Mahmut amca pilotun yaralı ayağını sağ tarafa geçirdi. Üzengiye bastırdı. İyi mi böyle diye sordu. Fena sayılmaz dedi pilot. Köye kadar katlanacağız buna. Tamam öyleyse yürüyelim dedi Mahmut amca. Sonra pilotun sol yanına geçti. Pilota eğeri iyi tutun. Ben de yanınızdan yürüyeceğim dedi. Ali'ye döndü. Ali çek atı. Aman dikkat et. Ağır ağır gidelim. Yüzbaşım fazla sarsılmasın. Ali tamam Mahmut amca dedi. Bir yandan da pilot yüzbaşı olduğunu düşündü. Hasan Ali sen git dedi. Ben keçileri toplarım. Sonra akşam üzeri dönerim. Pilot Hasan'a teşekkür etti. Ali atı çekmeye başladı. Bekçi Mahmut amca atın yanında yürüyor. Bir eliyle pilotun sol bacağını tutuyordu. Ona kaptan dedi. Çok şanslıymışsınız. Kurtulmanız adeta bir mucize. Hasan onlar gözden kayboluncaya kadar arkalarından baktı. Sonra Sivritepe'nin eteklerindeki keçilere göz attı. İyice dağılmışlardı. Bir baştan bir başa yamacı dolaşması gerekiyordu. Değneğini havada sallayarak koştu. Kıyı bucak atlamakta olan keçileri kısa zamanda topladı. Karabaş ve Alaca da onunla birlikte koşup duruyordu. Sürüyü topladıktan sonra köye doğru sürmeye başladı. Gözü güneşe ilişti. Epeyce inmişti. Saatine baktı. 3'tü. Akşama kadar var, akşama çok var daha diye düşündü. Yeniden gidip uçağı mı inceleseydi? İlk kez bir uçağı yakından görmüştü. Ama o da parçalanmış bir uçaktı. Üstelik yaralı pilotu kurtarmaya çalışırken uçağa dikkatlice bakamamıştı bile. Pilotun çok kötü durumda olmayışına seviniyordu. Bu aklına geldikçe içine su serpiliyordu. Ama peki ama öğrencisi ne olmuştu? Acaba kurtulmuş muydu? Paraşütle atladığına göre kurtulmuş olmalıydı. Onu da hemen aramamız gerekmez miydi? Ya yaralıysa? Uçağın geldiği yönü kestirdi. O yana gitse miydi, gitmese miydi? Gitse bir yaralı olabilir miydi? Yaz günü dağlar da iyice ıssızdı. Kimsecikler yoktu. Öğrenci pilot nereye düşmüştü, ne yapıyordu? Evet, ya yaralıysa ya çok güç durumdaysa? Bekçi Mahmut amca gerekli yerlere haber vermiş miydi? Vermiştir. İş bilir adamdır. Ancak bir an önce ona ulaşsa daha iyi değil miydi? Bu düşünceler içinde keçileri topladığı gözüyle saymaya çalıştıysa da bunu başaramadı.
Yürüyüp karışıp duruyorlardı. Sürüde 2-3 tane yaramaz keçi vardı. Hep onlar sorun çıkarırlardı. Sürüden ayrılıp canlarını istediği yerde otlarlardı. Koskoca sürüyü çevirmekten onları gütmek daha zordu. Bağırdı, çağırdı, ıslık çaldı, taş attı, tüm sürüyü toplayıp sürdü. Karabaş'la Alaca'yı yanına çağırdı. Onlarla iki insanmışlar gibi konuştu. Karabaş, Alaca, bakın ben yalnızım. Sürüyü tek başıma gidiyorum. Bana yardım edin. Hem şimdi uçağın geldiği yöne Soğuk Pınar tarafına gideceğiz. Belki öğrenci pilotu buluruz ha. O zaman gözünüzü dört açın. Beni keçilerle fazla uğraştırmayın. Şaka bir yana Karabaş da Alaca da onun gözlerinin ta içine bakarak ve başlarını meraklı meraklı sağa sola çevirerek kendilerini de söyleneni anlamaya çalıştılar. Hasan sürüsünü kah otlatarak kah toplayıp sürerek 2 saat kadar yol aldı. Sonra Soğuk Pınar'a vardı. Köpekler her biri bir çoban köpeği gibi sürünün iki yanından yürüdüler. Keçiler susamışlardı. Hemen suya koştular. Doya doya içtikten sonra her biri bir gölgeye çekilip uzandılar. Geviş getirmeye başladılar. Sürünün dinlenmesini fırsat bilen Hasan hemen pınarın üst yanındaki yamaçlara tırmandı. Oralarda hoy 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 diye bağırdı. Uzun uzun ıslık çaldı, çevreyi gözledi, ses dinledi. Karabaş'la Alaca konuşup onun yanına geldiler. Sürüyü bırakıp geldikleri için onlara çok kızdı. Ancak haksız olduğunu biliyordu. Çünkü köpekler o bağırdı, ıslık çaldığı için gelmişlerdi. Bir an pilotun uçaktan nereden atladığını, ne yana düştüğünü hiç bilmeden böyle kendi kendine onu bulma düşüşleri kurduğu için kendine kızdı. Uçağın hızını düşünce pilotun nereye düşebileceğini görmeden kestiremeyeceğini anladı. En iyisi sürüyü kaldırmak ve usul usul köye doğru sürmekti. Bundan sonra Hasan köye doğru koyunları sürdü ve orada pilotun yanına gitti. Pilot hastaneye yetiştirilmişti. Mahmut amca tekrar, tekrar aramaya çıkmıştı ve bundan sonra pilot kurtuldu fakat öğrencisi hiç bulunamadı.